Geldin. Bulduk. Bakayım. Nereye koyayım çantayı? Şu yan masaya koy. Tamam, koyuyorum. İçindeki belgeleri getirdim mi? Getirdim. İyi yaptın ama. Bence de. İyi yaptın lan. Evet ya, iyi yaptın. İyi aldık ya. İçindeki iğneyi biliyorsun değil mi? Evet, doğrusunu getirdim. Çalabildim mi ya? Çalabildim tabii. Benim işim bu. <laughs> Neyse hadi otur, bir şey konuşacağız. Tamam. Dostum, ne konuşacağız? Şimdi ne konuşacağız biz seninle? Nasıl başardın kaçmayı sen? Başardım işte. Nasıl kaçtın oradan? Bir şekilde kaçtım. Ne konuşacağız? Bu yine zombi yapan iğne değil mi? Evet. Zombiler ara var mı? Ben hiç dışarı çıkmadım da bu aralar. Yani zombiler gezeliyor. Ama bu zombileri de iyileştirebilir. İnsan yapabilir. Bu insan iğnesi. Ama maalesef bir şey demem lazım. Bu yaşayan hani şu pis silahlı isyancılar var ya. Evet. Onlar yüzünden de insanlar insan olamıyor. Zombiye dönüşüyor. Ne yapacağız? Bir fikrim var. Onları alt etmek için. Robot Bey bakın. Ben şimdi size bir şey diyeceğim de. Ama benim bir suçum yok bunda. Sahteydi. Ne? Sahte mi? Lan biraz ben senden bunu mu istedim? Sahte ilaç niye getiriyorsun bana? Ya demedim mi ben sana? İçinde ne var biliyor musun? Ne var? Bomba var. Allah kahretsin. Yardım edin. Bağırma. Yoksa bu bombayı patlatırım. Hepimiz beraber ölürüz. <laughs> Ne istiyorsun benden? Senden ne mi istiyorum? O belgeleri bana vereceksin. Hayır, vermiyorum o belgeleri. O bana değerli. Hayır, hayır, hayır. Dururum sana bak. Hazır mısın? Ne yapıyorsun? Aa! Aa! Sonunda öldün. Oh, iyi oldu sana şimdi. Yaşama bir daha. Benimle uğraşan böyle olur. Ne yapıyorsun? Nereye öldürdün adamı?
Bir gün sonra. Arabama bineyim. Aa! Ay bacağım kırıldı ya. Neyse bineyim artık hadi. Ne oldu bana? Aa, aa. Yapma. Hayır yapma. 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 Aa. Sonra biliyorsunuz ki çok eski zamanlarda bir savaş olmuş biliyorsunuz ki. Kılıçlılar ve yanlış anlattım, özür. <laughs> Ay çok komik ya. Özür dilerim. Atalarımız, eski atalarımız çok önceden Kıbrıs'ta savaşmışlar. O kadar büyük bir savaş olmuş ki kimse anlayamamış. Ağızları şok olmuş. Herkes şok olmuş bu savaş nasıl bir savaş diye. Tabii o zaman fazla şeyleri yok. Yok yok, o zaman biraz bizim ülke tabii fakir bir ülkeydi. Hep çok susarlardı. Çöle gitmişlerdi. Kıbrıs'tan çıkıp çöllere gittiler. Çöllerde çok uzun zamandır çok kötü şeyler oldu. Filleri her canlarını yaka yaka o kötü olan pis barbarlar onlara canlarını yaka yaka biz savaştıracaklardı. Nerede de mancınıklar var. Onlarda haberleri yok.
Ve bir savaş çıktı. Herkes sırasını dizdi. Çok hava şimşekliydi. Sonra dünya savaşı bir açıldı. Hepsi filler birden durdu. Savaşmadılar. Hep attılar adamları. O kadar kötüydü ki. Hep adamları hep attılar. İnsanları. Ve savaşamadılar bile. Savaşamadıkları için, kaldıkları için bizim Türkler kolayca halletti. Filler de Allah'a inandıkları için, ona inandıkları için hiçbir şey yapmadılar. Onun için durdular orada, beklediler. İyilik yaptılar yani. Ve bu yüzden ne diyoruz? Atalarımız ne demiş? Anlat söylüyorum. Atalarımız ne demiş? Tilkiye inanmazmış. Çünkü neden? Onu yiyeceğini bilir. Ve ona yapmaz asla. Herkes Allah'tan korkar tabii ki. Allah'tan korkarız. Neden derseniz çünkü çok yani bizim elimizde olan bir şey değil ölüm. Onun elinde. İstersek şu anda ölebiliriz. Ya öyle deme ya. Allah korusun ya. Öyle bir şey olmasın asla. Evet tabii ki. Ölmememiz gerek. Hayır, çünkü öleceğimiz gün bugün değil. Yarın da olabilir. Allah korusun ya. Niye böyle şeyler söylüyorsun? Tabii söylemem ki zaten. Ben artık şimdi biraz mola vereceğim. Sonra konuşuruz. Tamam tamam tamam. Hoşçakalın. Bir gün sonra. La la la. La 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 la. Ne yapacağız ya? Çok sıkıcı. Arabaları korumak. Hep araba koruyoruz. İş gücümüz. İşimizi bıraktık, araba koruyoruz ya. Ses neydi ya? Tövbe tövbe. Bir bakayım. Var mı? Kimse var mı burada? Hey, kimse var mı? Kimse var mı? Aa, pf, aa, aa, Hayır, hayır. Yapma, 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 hayır, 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 öldürme. Hey, ne istersen yapacağım, yapacağım, yapacağım.
Çıkar beni bu kanalizasyona. Çıkartın. Çıkartın ne olur. Çıkartın. Hayır, duyan yok mu? Hayır, hayır. Hayır, yardım et. Hayır, hayır. Ah, evet. Sadece bana ait. Sadece bana ait. Bana ait dedim. Kimse yok bari. <laughs> Aa, pst.